Merhaba.
Bir o kadar da benden merhaba.
Umarım biz çok iyiyiz. İnşallah herkes çok iyidir. Tabii her zaman böyle gezemiyoruz. Sadece ara tatile girdiğimiz için bu sene şanslıydık biraz. Hava da güzel gitti. O yüzden gezebiliyoruz. Az da olsa. <laughs> Bu köpüklü kahvemizi sipariş ettik. Burası Yeşil Vadi. Konya'ya aşağı yukarı 10 kilometre civarında.
Aslında balık yenir burada da. Çok güzel.
Yazın burası çok kalabalık oluyor. Her yer dolu dolu oluyor. Şu anda da insanlar var, aileler var ama tabii rahatsız olmasınlar diye onları çekmedik. Daha sakin. Sonbahar bütün renklerini yerlere sermiş. Bütün göz alıcılığıyla göz zevkimize sunmuş doğa, Allah. Biz de geldik işte bir hem kafa dinlemek için hem biraz
Özümüze dönmek için.
özümüze dönmek için.
Çocukluğumuzu hatırladık, böğürtlenler yedik.
Biraz böğürtlen kalmış. Çoğu kurumuş tabii ki. Ama oralardan biraz böğürtlen topladık.
Ceviz yaprağı kokladık.
Ağaçta bir iki tane elma kalmış. Onu bir tanesini ben koparıp <laughs>
Aşırdık desek sahibi varsa göz hakkı.
göz hakkı diyecek yani toplamışlar artık, tepesinde bir tane kalmış, o da düşmek üzere.
Çok lezzetli.
Böyle <laughs> aldık.
Doydum. <laughs> Ya, çok güzeldi.
Şöyle bir içeyim kahvemden. Bize afiyet olsun, size de nasip olsun.
Amin.
Konya'ya yolunuz düşerse bu Yeşil Vadi'ye mutlaka gelmelisiniz, balık yemelisiniz. Biz daha önce geldik, yedik.
Çok güzeldi.
Çok evet güzel, ortam çok güzel. Özellikle akşam ışıklar falan yanınca o ağaçların arasında rengarenk ışıklar, cıvıl cıvıl insanlar, böyle eski müzikler eşliğinde bir ortam.
Sanat müziği mi çalıyordu?
Sanat müziği de evet biz geldiğimizde. Ruha dönmek böyle bir şey işte. İnsan ruhuna döndüğü zaman insan olduğunu anlıyor. Öbür türlü günlük hayatın koşuşturmacaları, sosyal medyalar, haberler, her şey üzerimize üzerimize gelirken böyle arada kaçmak, kendimize, özümüze dönmek bizi insan olduğumuzu hatırlatıyor ve daha da mutlu ediyor. Yani bir koşuşturmacaya kendimizi hazırlamış oluyoruz. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Yine biz gelirken çok güzel sohbetler ettik.
Dünyayı algılama adına, dünyanın şu anki yaşanan o
Kaos diyelim ya da
kaos diyelim demek istemiyorum ama maalesef insanlıktan çıkaran o zorba dayatmaları dünya insanlığına yaşatanların aldığı kararları, neden böyle karar alıyorlar, ne istiyorlar bu insanlıktan, İnsanlar bunu hak ediyor mu? Belki de biraz hak ediyoruz. Neden? Çünkü bilgi güçtür. Her zaman buna inanıyorum. Bilgi güçtür. İnsan bir şeyi biliyorsa kimse ona bir şey yapamaz. Allah'ın izniyle tabii ki. Dünyayı algılamak gerekiyor. Bunun için de biraz araştırmak, doğru bilgiye ulaşmak gerekiyor. Geçmişimizi, özümüzü bilmemiz gerekiyor. Doğru tarihi öğrenmemiz gerekiyor, bilmemiz gerekiyor. Biz bu aşamalara neden, nasıl geldik? Bunları aklı selim bir şekilde irdeleyip, öğrenip karşımıza çıkan, bize dayatma yapan, aldatan insanlara karşı dur demeyi bilgiyle yapabiliriz, duruşumuzla yapabiliriz. Bunun için tabii ki bir kere özümüzü bilmek, kendi tarihimizi doğru bir şekilde öğrenmekten geçiyor. Çizgimizin net olması lazım. Neredeyiz, ne olmalıyız? İnsan kul olmak bir kere her şeyden önce. Kulluk bilincimize sahip olursak, bir çizgimiz olursa ki o çizgide bize göre İslam, Allah'ın yolu, geri bütün etrafını saran o yoldaki dikenleri ayıklamak, bu dünya yolculuğundaki ayağımıza batan şeylerin hangisinin diken, hangisinin gül olduğunu ayırt edebilmemiz için bilmemiz gerekiyor. Şimdi bizim bugünkü yaşantımızda ne oluyor? İnsan gittiğimiz yolda bize gül diye gösterilen tuttuğumuz zaman elimizi kanatıyor. Aslında gül olmadığını görüyoruz. Güzel gösterilen her şeyin aslında bize zarar verdiğini, ters psikoloji uyguladıklarını biliyoruz. Eğer bilinçli bir insan olursak, aklı selim davranırsak, bize uzatılan her güzel şeyin iyi olmadığını fark ederiz ve alıp onlara geri çarpabiliriz.
Reklamları bir kere daha gözden geçirelim diyoruz o zaman.
Mesela biz kendi aramızda konuştuğumuz zaman Domestos reklamı.
Finish de aynı.
Finish, Colgate. Colgate'in reklamını gördüğüm zaman benim kanım donmuştu. Niye? Ne var bunda diyeceksiniz ama bir gülme ne o? Emoji işareti var. Son gülüş diye tabir ediliyor. Neyin son gülüşü? Kim neye son gülecek?
Ya da finish. Ne bitiyor?
Finish. Son demek. Finish son demek. Neyin sonu? İnsanlığın sonu mu?
Ama gerçekten bunlar bizim hani hayal ürünü olan şeyler değil.
Bunun
Domestos'taki durdurulamaz sloganında da
durdurulamaz sloganlar. Bunlar hep
Unilever.
eğer araştırırsanız bunlar birer insanlığa verilmiş acı mesajlar olduğunu görürsünüz. Sadece temizlik ürünü olarak algılamazsınız. O diş fırçalarındaki o bizim epifiz bezimizi, duygularımızı yöneten o merkezimizi kireçlenmeye sebep olup duygusuz hale getiren o Colgate'deki mesela son gülüş.
Hadi onu bazıları alıyor mesela. Domestos'u bütün okullarla anlaşılmış.
Evet.
Bütün öğrenciler. Ve kanser.
Kanser, kısırlık, her şey yapıyor bize. Yıllardır, belki de uzun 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 yıllardır 1945'lerde başlayıp belki de daha öncesinde bunların planları yapılıp yavaş yavaş bize empoze edilen bu tür şeylerin bugün bizi ağı yutmuş tavuğa çevirmiş olması, erkeğin erkek gibi, kadının kadın gibi olmayışı, bundan kadınların, çocukların inanılmaz acılar çekmesi, toplumsal yaraların temeline indiğimiz zaman bunlar karşımıza çıkıyor. Ki ben şu salgın döneminde ki bazı şeylere inanılmaz başkaldırışlar yaşadım ve bu da beni araştırmaya itti. Zaten küçüklüğümden beri bir araştırma içerisindeydim ama hızlı değildi. Denk geldiği zaman böyle ufak araştırmalarım vardı. O yasaklı dönemde evde kaldığımızda o kadar çok araştırmalara girdim ki dünyayı algıladığımı düşünüyorum ve şu an şükürler olsun çözdüm. Ve hayatımızdaki o yaşadığımız sıkıntılar, neden böyle dediğimiz birçok şeyin sebebini şu an çok çok daha iyi biliyorum. Ve insanların da bunu bilmesini, öğrenmesini inşallah Allah nasip etsin.
Evet. Şimdi ben bir şey söylemeyi istiyorum.
Doğal akışı bozduğumuz her şeyde çok acı bir şekilde o sonuçlarla karşılaşıyoruz. Mesela tavuklar belirli bir beslenme süresi var. Şimdi organik her şey çıktı. Demek ki organik şeyler çıkabiliyorsa şu ana kadar organik olmayan şeyleri tüketmişiz. Ki organik ayrılabiliyor. Burada da
O organik olup olmadığı da tartışılır tabii ki o da.
tabii ki ayrı da mesela bir tavuğun beslenme belirli bir olgunluğa, kesim olgunluğuna gelmesi var. 40 günlük tavuktan ne bekleyebilirsin? Bunun gibi diğer yetişen şeylerde de aynı. Yani mesela bir arıyı bıraktığınız zaman arı çiçeklerden konar, doğal olarak kendi yuvasını yapar. İşte balını yapar, hatta peteğini kendisi yapar. Ama insan ona müdahale ettiği zaman ortaya bal yerine zehir çıkıyor.
Kısa sürede arılar bal yapıyor. Nasıl yapıyor? Şeker karıştırılıyor.
Toprağa müdahale edildiği zaman toprak şefkat vermek yerine ya da binbir gıdayı sunmak yerine zehir sunmaya başlıyor. Sulara müdahale edilince, gökyüzüne müdahale edilince bunu da sadece insan yapıyor.
Aynen öyle.
Bunu da sadece kötü insanlar yapıyor.
Evet.
İnsan demeyelim. <laughs>
Ama bunu öğrenip de müdahale etmeyen hepimiz bu konuda sorumluyuz tabii ki. İlla bizim de kötülük yapmamıza gerek yok. Kötülüğe dur demediğimiz zaman, sessiz kaldığımız zaman bizim de buna ortak olduğumuz anlamı çıkar ki katılıyorum. Bizim burada bilinçli olarak bunları öğrenip dur dememiz gerekiyor. Ne için? Geleceğimiz için, gelecek nesillerimiz için, şu anki kendimiz için, her şey için, insanlık için, inancımız için, çocuklarımız için bunlara hep birlikte öğrenip dur dememiz gerekiyor.
Tabii ki. Kahvenin yanına güzel gitti.
O kadar derin bir konu ki, o kadar bir derin bir konu ki. Yani birine dokunduğun zaman 1000 tane öğrenmemiz gereken konu çıkıyor. Gerçekten en ufak boşluğumuzda bunları araştırma yoluna gitmemiz lazım. Öğrendiğimizi herkese duyurmamız, anlatmamız gerekiyor. Hayatımıza aktarmamız gerekiyor. Ben tek başıma ne yapabilirim? Asla böyle bir düşünceye girmeyin. Bir insan dünyayı değiştirebilir. Bizim de üzerimize düşen mutlaka ki bir sürü şey var. Bunların farkında olarak ufak ufak da olsa, bir tane de olsa üzerimize düşen görevi yerine getirerek katkı sağlamamız gerekiyor insanlık adına.
Evet, söyleyene değil söyletene bak diyoruz.
Evet.
Değil mi? Allah bunları söyletmiş.
Şükürler olsun. Allah bizim zihnimizi açtı bu konuda. Dilerim Allah'tan daha da çok şeyi öğrenip yaşamayı bize nasip etsin ve insanlığa nasip etsin. Dünya bıçak sırtında şu anda. Ya kurtuluşa gideceğiz ya da bütün insanlık olarak yok olacağız. İkisinden biri mutlaka olacak. Ama diliyorum ki Allah'tan nurunu tamamlasın ve insanlığı bu zalim sistemden kurtarsın. Bunun için de biz de üzerimize düşen görevi yapacağız. Bugünkü kahve sohbetimiz buydu. Bu kadar. Şimdi gelirken çevrede gördüğümüz o güzelliklerin hepsini çekmeye çalıştık. Çektiğimiz yerleri de paylaşacağız inşallah. Size enerji olsun. Hayatta hiçbir zaman ümitsiz olmamalıyız. Ümitle dolu bir gayretle, ümitle hayatı yaşamamız gerekiyor. Dilerim siz de o ümitle, o gayret içerisine girersiniz. Biz girdik, emin olun. Size de tavsiye ediyoruz. Bu çok zorlu bir yolculuk ama emin olun, sonunu gördüğünüz zaman mutluluk verici. Bir savaşı kazanmak gibi düşünün. Ya da bir maçı kazanma evresindeki yoldaki o çalışma evresindeki zorluklar gibi düşünün ama sonuç başarı olacağı için enerji verici ve mutluluk verici, heyecan verici. Böyle düşünüyoruz. Hayat da böyle bir şey zaten. Sınavlarla beraber bir yarış içerisindeyiz. Bunu kazanacağımıza ben inanıyorum, eminim. İnşallah o günlerin kutlamasıyla beraber yine sizinle görüşürüz. Kendinize iyi bakın.